Bir oturduğum evdir anamdan hediyedir yirmi beş otuz sene evvel. Bir de babamdan kalmış olan bir ufak bir tarlacıktır. Başka bir şey mi buldunuz da hesabını veremedim? Perşembe günü, geçen perşembe günü dördüncü ağır cezada mahkememiz vardı. Mal varlığının gayrimeşru kaynağını gizlemek. Bundan savunma verdim. Dedim hakim bey, mal varlığının gayrimeşru kaynağını gizlemekle bir insanın itham edilebilmesi için adamın malının, mülkünün olması lazım. Ve onun nereden geldiği sorulmalı, nasıl kazandığı sorulmalı, o da onun cevabını verememeli. O zaman böyle bir ithamla itham edilebilir. Benim böyle bir durumum mu var ki ben bununla itham ediliyorum? Bir oturduğum evdir anamdan hediyedir yirmi beş otuz sene evvel. Bir de babamdan kalmış olan bir ufak bir tarlacıktır. Başka bir şey mi buldunuz da hesabını veremedim? O tarla dediğimde ben beş altı yaşında çocuktum, alınmıştı. elli elli beş yıllık mesele yani. O zaman vakıf mı vardı? Benim gibi bir adamı bununla itham etmek alçaklıktır. Hayatım ortadadır, evimdeki eşyalar ortadadır. En yenisi otuz yıllıktır. kırk elli yıllık eşyalarla oturan bir adama böyle alçaklık yapılamaz. Alçaklık yapma, düşmanlık yap. Hapse at, iftira atma. Mert ol, namert olma.